Abi bu yeni gelen, bu yeni gelen malımız.
Özel kafa feneri. Üçlü. Evet.
Bir tane prizimiz var. Bir tane çakmaklık, ara çakmaklığımız var abi.
Evet.
İki tane şarjlı pilimiz var.
Araç çakmağı ve 18.650.
Bu şarjlı pillerin zaten toplam fiyatı 15 liradır.
Doğru. Tamam. Eyvallah. Geldik feneri tanıtmaya.
Şimdi pilimizi koyalım abi.
Piller ultra güçlü pil bunda.
Hı.
Kilometrelerce uzağa aydınlatma özelliğine sahip.
Pillerin ömrü de 1000 dolmalıktır.
Evet.
Düğmesi neredeydi? Heh.
Fonksiyonları çok güzel.
Ve bunun zoom özelliği var.
Aa. Aa, tamam.
Böyle yukarı baktım mı?
Tamam.
Böyle. Böyle bir ürün.
Çok güzel. Süper. Yılın ürünü.
Fiyatı 75 lira.
Çok iyi fiyat.
Hı.
Evet. Kutusu.
Tekrar yerine koyalım.
Yılın kafa lambası diyebiliriz.